Gazete manşetleriyle sabah sporuna devam ediyoruz değerli izleyenler. Bakalım bugünün dikkat çeken başlıkları, haberleri neler? Hemen ana sayfalarla başlayalım. İlk olarak her zaman olduğu gibi Fotomaç gazetesine bakacağız. Süper kaleci manşetini görüyoruz. Galatasaray'la ilgili bir haber. Muslera'nın veliahtı belli oldu denmiş. Galatasaray Liverpool'un Brezilyalı file bekçisi Alisson Becker'e kancayı taktı. Transfer için Alisson'un hocası Taffarel de devreye girecek diyor haber. Osimhen'le ilgili yine gönlü cimbomda başlıklı bir haber görüyoruz. Hemen sağ tarafta da ortalık karıştı şeklinde bir başlık. Fenerbahçe Galatasaray gerilimi Arjantin'e sıçradı. Icardi'nin ayrıldığı eşi Wanda Nara'nın yeni erkek arkadaşı Arjantin'de canlı yayına sarı lacivertli formayla çıktı ve en büyük Fenerbahçe dedi. Ayrıca Icardi de Wanda Nara'ya sert bir tepki gösterdi ve sakatlanmam senin suçun şeklinde bir açıklama yaptı. Bu konuyla ilgili artık spor sayfalarında da çok fazla haber olduğunu söyleyebiliriz. Magazinden çıkmış gibi görünüyor iş. Jorginho bombası, bana destek olunmadı, vur damganı zirveye başlıkları da yine diğer dikkat çeken konu başlıkları, hepsinin detaylarına bakacağız diyerek bu sayfayı tamamlayalım ve Fanatik gazetesinin ana sayfasına geçelim. Medina'da son dakika manşetini görüyoruz. Fenerbahçe Boca arasında sıkı pazarlık diyor haber. Genç orta saha Fenerbahçe'ye transferi için rest çekince Boca Juniors 10 artı 5 milyon dolarlık teklifi kabul etti. İmzaya doğru gidiliyordu ki ödeme takviminde kriz çıktı. Taraflar arasında yoğun trafik var deniyor. Kanarya Zenit'i devirdi. Dün oynanan hazırlık maçının sonucu paylaşılmış. 2-1 kazandı Fenerbahçe. Osimhen'de sıcak saatler başlığını görüyoruz. İtalya'da bonservis pazarlıkları başladı. 25 milyon euro peşin, kalanı taksitli, toplam 66 milyon euro önerildi. Arjantinli yıldızın tavrı da Aslan'ın elini güçlendirdi diyor haber. Icardi ile 5 yıl daha devam edileceği yine söylenmiş. Onun dışında haydi çocuklar A Ligi'ne çıkalım, milli takımla ilgili dikkat çeken başlık Fanatik ana sayfada. Şimdi Sabah gazetesinin 15. sayfasına şöyle bir bakacağız. Samet Yüksel imzalı Zalewski için tur başlıyor haberi dikkat çekici. Ocak ayında sol beke takviye yapacak Sarı Lacivertlilerde Branco İtalya'ya giderek Roma kulübüyle görüşecek. Mourinho'nun İtalyan ekibinde hocalığını yaptığı 22 yaşındaki futbolcu için kulübü 5-6 milyon euro civarında bonservis bedeli istiyor. Oyuncunun mukavelesinin sezon sonu bitecek olması Kanarya'nın en büyük kozu demiş haber.
Sayfanın en altında Mourinho'dan itiraf haklarını veremiyorum başlıklı bir haber yine görüyoruz. Portekiz'de hoca az süre alan oyuncuların Zenit maçındaki performansının ardından onlar için mutluyum ama bir yandan da mutsuzum, daha fazlasını hak ediyorlar dedi. Szymanski sakatlandı değerli izleyenler. Polonyalı 10 numara milli takımının Portekiz'de dün Uluslar Ligi'nde oynadığı karşılaşmada maç öncesi ısınırken sakatlık yaşadı. Çekilecek MR'ın ardından kesin durumun belli olacağı söylenmiş. Devam edelim Hürriyet gazetesine şöyle bir bakalım. Yen Galler'i bitir işi başlığını görüyoruz. A milli takımımız UEFA Uluslar B Ligi'ndeki 5. maçını bu akşam saat 20'de Kayseri'de oynayacak. 10 puanla zirvede yer alan Ay Yıldızlı ekibimiz 8 puanla ikinci sırada bulunan rakibini mağlup ettiği takdirde son maçlar öncesi grubu lider bitirmeyi ve A Ligi'ne yükselmeyi garantileyecek. Muhtemel 11'ler paylaşılmış. Hürriyet gazetesinde Uğurcan, Mert, Merih, Abdülkerim, Eren, Orkun, Hakan, Arda, Yunus, Barış Alper ve Kerem muhtemel 11'i paylaşılmış. Bizimkine de birazdan elbette bakacağız. Yine Montella'nın maç öncesi yaptığı açıklamaları görüyoruz. Herkes buraya gelmek için can atıyor başlığıyla. Futbolcularımızın büyük iş çıkardığını gösteriyor bu durum demiş Montella ki az önce ekrana da taşımıştık basın toplantısını. Hemen Milliyet gazetesine de bakalım. Türkiye'ye A Ligi yakışır. Ay Yıldızlılar bugün A Ligi'ne yükselmek için Galler karşısına çıkacak. 4 maçın sonunda 10 puanla lider bulunan temsilcimiz bugün 8 puanla kendisini takip eden rakibini yenerse son maça kalmadan A Ligi'ni garantileyecek diyor haber.